Allah başarınızın devamını versin.
Eyvallah. Sağ olun. Nasıl işler?
Teşekkür ederim. İyi. İyi diyelim, iyi olsun başkanım.
Allah daha iyisin inşallah.
İnşallah başarınızın devamını dilerim.
Eyvallah, eyvallah. Çalışmayla ilgili bir sıkıntı var. Memnun musunuz?
Başkanım çok iyi oldu.
Hasan Atakan Caddesi.
Çok güzel oldu.
Beğendiniz mi?
Aydınlatma, yollar olsun.
Hı hı.
Herkes çok memnun.
Belediyede e, operatör alımları yapıldı.
Hı hı.
Tebrik ediyorum sizi. E, belediye ben rahat ulaşabildim. Yani kibriniz yok.
Hı hı.
O konuda şey rahatlıkla bunu söyleyebilirim.
Eyvallah. Evet.
Şimdi ben e, yalan konuşmayayım, AK Partiliyim.
Hı hı.
Ama Nevzat Başkan'ın yanına çıkma bile çıkamıyorum. Ya adam mı öldürdük diyorum. Hani şey olarak söylemiyorum ben.
Hı hı.
Hani bir derdimiz var, bir şeyimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi rahat girebiliyorum.
Eyvallah.
Ha bu konuda şey hakkınızı yememek lazım.
Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Üst yapıyı bitirdik.
Teşekkür ederim.
Memnun musunuz? Var mı bir sıkıntı?
Bir sıkıntı yok. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Yapılan her iş güzeldir.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Sağ olun, elinize
Ne güzel hareketler bu böyle böyle.
Valla işte sık sık halkın arasında dolaşmaya gayret ediyorum.
Çok güzel.
Hasan Atakan Caddesi ile ilgili bir sıkıntınız var mı? Memnun musunuz? Bitirdik oradaki çalışmayı.
Çok şükür iyi. Allah razı olsun.
Var mı bir emriniz, bir isteğiniz?
Allah size daha çok kolaylık versin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bize değil, sizin, biz sadece üç kişi, beş kişiyle şey yapıyoruz. Siz koskoca İzmit'i idare ediyorsunuz. O kadar kişinin derdini mücadele ediyorsunuz.
Eyvallah. Harikasınız. Nasıl dersler?
Çok iyi.
Ha? Herkesin mi iyi? Evet. Hiç kimsenin kötü yok mu ya? Yok. <laughs> Sokakla ilgili bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Memnun musunuz?
Yo, memnunuz, beğendik. Güzel oldu. Öyle olur.
Yavaş yavaş diğer yerlere de yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah Allah size kolaylık versin, sabır versin bir de.
Amin. Sağ olun. <laughs> Destek, bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin. Gücümüz yettiğince e, destek vermeye çalışırız.
Gelmeniz, buraya gelmeniz bizim için en büyük destek.
Eyvallah. Sağ olun.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Hamdolsun.
Maşallah arı gibi çalışıyor başkanım.
Eyvallah. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Em, emrinizdeyiz başkanım her zaman.
Ay estağfurullah, ricam olur abim. Sağ olasın.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Çok güzel hizmetler veriyorsunuz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
O istinat duvarları, her şey, o kadar memnunuz ki. Çok çok memnunuz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet.
Gülümse İzmit, gülümse.